Merhaba arkadaşım, Bir Kolayı Var'a hoş geldin. Ben yine yeniden Mustafa Hocan ve yine yeniden seninle beraberiz. Hikaye türünün tarihi gelişiminde bir diğer videoyla karşındayım. Sırada ne var? Sırada halk hikayesi var. Öncesinde ne iş yapmıştık? Ne, ne şey yapmıştık ne ya? Öncesinde ne yapmıştık? Dede Korkut, Dede Korkut, Dede Korkut ve hikayenin gelişimiyle ilgili birkaç bilgi vermiştim. İlklerden falan bahsetmiştim. Hadi geldik halk hikayesine. Nedir halk hikayesi? E, halk hikayesi dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Tabii ki halkın oluşturduğu hikayeler gelecek. Bunlar halkın ortak malı, tamam mı? Bunlar bizim yani. Yerleşik hayata geçen ilk ürünler olarak değerlendiriliyorlar. Bilgin olsun. E, bunlar zaman, coğrafya etkisiyle işte efsanelerden, masallardan, menkıbelerden ve destanlardan beslenerek yeni bir tür olarak karşımıza çıkıyorlar. Tamam mı? Aşıklar tarafından anlatılır. Sevgi, aşk, kahramanlık gibi konuları işlerler ve doğal olarak sosyal hayat, siyasal hayat ve kültürel hayattan beslenirler. Tamam, bunları unutmuyoruz. Olaylar halkın anlayacağı şekilde sade bir dille yazılır. Mitolojik yönden zengindirler. Yalnız daha gerçekçidirler. Yani biraz gerçekçilikleri var, bunu unutma. Ama mitolojiden de faydalanıyorlar, faydalanmıyor değiller. Şahıs kadrosu geniş değil o kadar. Tamam mı? Özel anlatıcıları var bunların. Bunlara aşık falan diyoruz. Halk hikayesinin aksesuarı saz kıymetli arkadaşım. Bunu unutma. Sazı kullanıyoruz. Tamam mı? Aşıklar saz çalarak, işte taklitler yaparak olayları veya durumları anlatıyorlar, anlamlandırıyorlar. Kişiler ve olaylar gerçeğe yakın. Neye göre? Önceki türlere göre. Yani hadi Dede Korkut'tan bahsetmiştik ya, ne demiştik? Destan geleneğinden halk hikayecine geçiş demiştik. Yani halk hikayecinde ne var o zaman? Gerçeğe yakınlık var. E olağanüstülükler yok mu? Var. Ama nasıl? S, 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 N, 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 L. Tamam, evet. Nazım nesir karışık. Öğretmenim nedir nazım? Nazım Hikmet'ten aklına gelsin. Şiir. Nesir nedir? Düz yazı. Tamam, düz yazı. Düz yaz. Düz yazı. Peki. Hikayelerde nesirle yazılan kısımlar olay anlatıldığı kısımlar, olayın anlatıldığı kısımlar nesir yani düz yazıyla. Tamam mı? Ee, nazımla ne var? Kahramanın aşkının hani konuştuğu bölümler, duygunun yoğun olduğu bölümler var. Çoğu hikayede ilahi bakış açısı var. Bak bu önemli. Ö S Y M buradan seni vurabilir kıymetli arkadaşım. Dikkat et. Yani anlatıcı var ya, anlatıcı. Anlatıcı her şeye, neredeyse her şeye hakim. Hakim değil, hakim. Tamam. Bak kendimi de düzeltiyorum. <laughs> Çünkü bir kolayı var. Hikayelerde olayın anlatımını hızlandırmak için nesre baş baş vuruluyor. Tamam mı? Hadi geçelim bu tarafa.
Peki başka ne özellikleri var? Hadi onlara da bakalım. Duyguları daha etkili yansıtmak için nazım dedik ya, hani şiir bölümü bu açıdan çok önemli demiştik. Peki tarihi olayların ve dinin etkisi tabii ki var. Ama bu bundan şunu çıkarma, din çok etkili falan demiyorum. Etkisi var diyorum, etkisi. Tamam, halk hikayesi sözlü gelenek ürünüdür. Yani sözlü geleneklerden anonim olarak gelişip devam ediyor. E, fakat söyleyeni belli olan hikayelere doğru dönüşüyorlar. Masallarda olduğu gibi kalıp yargılar bunlarda da var. Dualar ve mut- beddualar var ve bunlar mutlaka kabul edilir. Yani halk hikayesinin içinde aman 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 bir bedduaya denk gelme. Tamam. Kahramanların en büyük yardımcılarından biri de Hızır'dır. Hızır Aleyhisselam buralarda görülür kıymetli arkadaşım. E, hikayelerde ortaya çıkan olaylar gerçek ya da gerçeğe daha yakın. E, daha önceki destan geleneğine kıyaslıyorum hep, unutma. Buradaki kriterim önceki dönem. Kaynakları Türk kaynakları var. Arap İslam kaynakları ve Hint kaynakları var. Bunu da bilmekte fayda var. Halk hikayeleri bazen birkaç gün sürebiliyor. Yani o zaman bir başlıyor, birkaç gün devam. Halk hikayelerinde her zaman bir engel vardır. Hayatta da öyle değil mi? Seversin, engel çıkar. Evet. Peki halk hikayenin bölümleri, halk hikayesinin bölümleri neler? Fasıl bölümü, bak halk hikayesinde başlangıç bölümüdür. Saz eşliğinde şiirler söylenir. Adettendir. Köroğlu'ndan şiir söylenir kıymetli arkadaşım. Döşeme, ha burada döşüyorlar. Ne döşüyor öğretmenim? Tekerleme döşüyor. Döşeme, tekerleme söylenen bölüm. Asıl hikaye bölümü var. Adından anlaşılacağı üzere hikaye var burada. Burada karaveli de söylenebiliyor. Nedir dersen az sonra açıklayacağım. Duvak kapama, yani kahramanlar kavuşmuşsa güzelleme, işte ne bileyim onunla ilgili yanık türküler söylenerek iş bitiyor. Neyi bileceğim? Bil yani. Fasılla başlıyorum. Döşemeyle devam ediyorum. Asıl hikaye bölümünde aslı anlatıyorum. Duvak kapama diye bölüm var. Olay bu. Peki karaveli ne? Şimdi bu halk hikayecileri asıl hikayeden farklı olarak hikaye arasında kısa, mensur, ibret verici veya komik bir hikayede anlatabiliyorlar. Buna da diyebiliyoruz. Farklı özellikleri var bunun. Peki. Şimdi kahramanlar nasıl aşık olur? Tamam. Aşık nasıl olunur? Bunu öğreteceğim. Sen zaten aşık oldun. Nasıl olunur biliyorsun. <laughs> Peki. Ama divan edebiyatında değil, pardon, halk geleneğinde, ne divanı ya? Halk geleneğinde nasıl aşık olunur? Şimdi sana onu göstereceğim. Bade içerek aşık olabilirsin. Tamam mı? Pir bir badeyi getiriyor. Tamam mı? Sen içiyorsun, hop gidiyor. Öyle mi? <laughs> Öyle de dört tane safhası var. Hop ederek gitmiyor yani. Bir hazırlık safhası var. Aşıkla maşukun bade içmeden önceki durumu. Neymiş bu? Hazırlık safhasıymış. Rüya. Bir yerde işte çeşme olur, harman olur, mezarlık olur. Harman ama çeşme uygundur. Uyursun. Pir, aksakallı ihtiyar olur, derviş olur, Hazreti Hızır olur. Bade içersin. Tamam mı? Uyanış. İşte baygın vaziyette yatan kahraman saz sesini duyunca birdenbire uyanır. Hani rüyada bade içmişti ya. Hop geldi dünyaya. Tamam.
Ve ilk deyiş. Ee, aşığın rüyada olanları şiirle ifade etmesidir. Bak burayı sorabilir hem. Nasıl oluyormuş aşık bade içerek? Bir hazırlık safhası oluyormuş. Rüya görüyormuş. Uyanıyormuş ve ilk deyişini söylüyormuş. Ha, ilk deyiş yani aşık olduğunda ilk söylediği şey, onu sona koy. Hazırlık en başlangıcı. Tamam. En başlangıcı ne ya? Başlangıcı işte. Uyanış var, rüya var. Hazırlıktan sonra rüyaya giriyor. Rüyadan sonra uyanıyor. Zaten bu sıralamayı yaparsın herhalde değil mi? Önce uyanıp sonra rüyaya girmez herhalde. Aman tanrım. Olmaz öyle şeyler. Peki. Başka nasıl aşık olunur? Hani sevgi, yani aşık hikayenin içinde nasıl aşık olur birine? Resme bakar. Instagram. İlk görüşte kafe, okul, koridor, köşe başı. Aynı evde büyüyen kahramanlar kardeş olduklarını öğrenince. Şey, kardeş olmadıklarını, özür dilerim. Kardeş olmadıklarını öğrenince birdenbire aman tanrım sen kardeşim değil misin? Hadi aşık olayım diyorlar. Böyle böyle şeyler var yok değil. Tamam mı? Halk hikayesinin mantığını anladık mı? Peki anladık. Hadi şurayla bitireceğiz. Neresi orası? Şimdi konularına göre baktığımız zaman aşk konusunu işleyenler Kerem ile Aslı, Tahir ile Zühre, Ferhat ile Şirin, Arzu ile Kamber, Aşık Garip ile Şahsenem, Erciş ile Emrah ile Selvihan. Tamam mı? Bir de Mustafa Yerliçay ile sen de yazabilirsin buraya. Sınavda yazma da. Tamam. Bilgin olsun. Dini tarihi olabilir. İşte Battal Gazi, Ali, Hazreti Ali Cenknameleri, Hayber Kalesi, Danışment Gazi, Köroğlu, Kirmanşah. Gördüğün gibi bak isimden anlaşılıyor zaten. Hani bir, bir hanım bir de erkek ismi varsa hop aşk diye yapıştır. E diğeri zaten Battal'dır, e, Hazreti Ali'dir, Hayber'dir falan. Buna da dini dersin. Oradan da yakalarsın. Peki kaynakları bakımından bakarsak. Bu önemli işte bak buraya dikkat edeceksin. İşte Köroğlu bizim. E, Kerem ile Aslı bizde. Genç Osman bizde. Hançerli Hanım bizde. Araplarda Leyla ile Mecnun var. Yusuf ile Züleyha var. Tamam mı? Bu biraz dini kaynaklı da aynı zamanda. Hint İran'da ne var? E, Hint İran'da Şehname var. Kelle ve Dimne'de Hint kaynaklı. Bunlar Türk değil. Bak verebilir böyle şeyler. Dikkat et. Mesela bizimkiler de hani e, Kerem ile Aslı, Tahir ile Zühre, Ferhat ile Şirin, Arzu ile Kamber bizde. Tamam, onda bir sıkıntı yok. Ama Leyla ile Mecnun oraya sıkıştırmıyoruz. Aman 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 diyeyim. Tamam. Hadi gel Meddah hikayesiyle bu işi bitirelim. Meddah hikayesi halk hikayesine benziyor ama farklılıkları var. Ne farkı mesela? Büyük şehirlerde oluşması. Bu da öteki gibi yine on beşlerde on altılarda ortaya çıkan bir tür ama büyük şehir olması en önemli özelliği. Bu gerçekçi, diğerine göre daha gerçekçi. Burada sanatçılar profesyonel birer sanatçı gibi. Bunu unutma, şehirde artık profesyonellik var. Burada süs unsuru yok denecek kadar az. Ee, geniş bir kahraman kadrosu var. Bak diğeriyle buradan ayrılıyor, buna bak. Tamam. Şehir kültürü burada öne çıkıyor. E, mitoloji unsurları yok denecek kadar az. Tamam mı? Buna dikkat et. Bak buraya iki <laughs> defa yazmışım bunu bak. İki defa mitolojiye dikkat. Meddah hikaye genelde şiirsiz. Halk hikayesi nasıldı?
Şiirliydi. Karşılaştırma sorabilir mi? Sorabilir. Hiç geldi mi? Gelmedi. Karşılaştırır. Ne ile neyi hocam? Meddah hikayesi der. Tamam. Bir de halk hikayesi der. Karşılaştır der kardeşim. Ya da ne yapar? Daha zorunu yapar. Meddah'ın özelliklerini ister. Halk hikayesi özelliği sıkıştırır. Veya Meddah istemez. Halk hikayesi özelliği ister. Meddah hikayesi sıkıştırır. Ne olur dikkat et. Ne olur ortak noktaları çok. Temel farkı ne? Bir, mitolojiden faydalanmaması. İkincisi geniş ve kahraman kitlesinin olması. Meddah hikayesinden bahsediyorum. Üçüncüsü de büyük şehirlerde gelişmesi. Halk hikayesine baktığımızda gerçeğe yakın yine. Orada saz var. Saz eşliğinde gidiyor. Meddah'ta saz da kullanılmak zorunda değil. Kullanılmıyor da zaten. Bunu da unutma. Bir dahaki dersimizde Mesnevi'ye geçeceğiz. Tamam mı? Bu Mesnevi'de hikayenin yerini tutan bir başka türdü kıymetli arkadaşım. Mesnevi ile devam edeceğiz. Hadi bakalım. Kendine çok çok iyi bakıyorsun. Her şeyin bir kolayı var, unutmuyorsun. Mustafa Hoca seninle. Bunu da unutma. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.